Merhaba arkadaşlar, ben DENİZ GÜRHAN. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kuşlarımla yeni bir gün. Arkadaşlar benim sazımla arabam yumurtlamış, şu şu sazlıyla şu Arap sazının hemen arkasındaki şu bu ve bu. Göstereyim hemen yumurtalarını. Arkadaşım, arkadaşlar yavrularım maşallah kocaman oldular. Arap yavrusu. Bak. Yumurta. Şu tavuklarım. Eşli olan kuşlarımı göstereyim isterseniz size. Eşli olanlar. Bu eşli. Siyah mısır. Ondan sonra sarı mısır. Hünkâr boşta. Şu ikisi eşli. İki beyaz mısır. Şu sazlı eşli. Şu siyah mısır. Şu siyah mısırla eşli. Sarı mısır. Ve bu sarı mısır boşta. Arap eşli. Arap eşli. Şununla eşli. Karaboz bunlar.
Diğerinin ipi bozuldu. Şu. Bununla işte. Arap. Koca Arap. Ve civcivlerim her zamanki gibi o taraftalar. Tam otuz iki tane güvercin. Arkadaşlar daha demin e, posta güvercinlerimi uzak bir mahalleden saldım. Nasıl geldiler bilmiyorum. Daha demin açtım kuşları. Bir baktım evdeler. Kuşlarıma banyo hazırlayayım. Ve şurada yıkanıyor. Yıkanıyorlar. Şunu açmam lazım şu hortumları bir saniye. Geçmesin. Ah, bakayım. Kuşların boynu geçmesin. Geçer. Biraz dökeyim. Artık geçmez herhalde. Bir saniye dursun. Geçmez.
Heh. Gel. Arkadaşlar benim en büyük paçalı güvercinlerim şu iki tane var. Bayağı büyük paçaları şunlara göre. Şu Arap. Açınızdaki Arap ve şuradaki karabozalı. Paçaların en büyük cinslerden bir. Arkadaşlar benim bir tane kuşum var. Onu alayım. Atayım havaya. Azıcık nasıl dönerek iniyor. Tutabilirsem tutayım. Tuttum. Kuşlar havada. Şşt, in lan aşağı. Ay bir. Hadi. Bir kere döndü, çekemedim onu galiba. Sonra benim bir tane şeyim var. Mavi bozulu var. Nerede o? Of. Gördünüz mü nasıl döndü? Oy! Döndü. Arkadaşlar şuraya şu taklacı. Yok yok yok. Bak. Bak şu veya şu taklacı. Karaboz. Mavi bozulu yani. Yani şu şöyle göstereyim. Şu veya şu mavi ve şu, nerede o? Şuradaki mavi. Gösteremiyorum şu. Gel. Arkadaşlar bazıları içeride. Yavrular olduğu için kapıyı kapalı bırakamıyorum. Kapı açık olduğu için, pardon, yavrular olduğu için kapıyı kapatamıyorum. Açık duruyor. Ve isteyen girsin, isteyen girmesin. Arkadaşlar köpeğimi dışarı koydum. Güver ve güvercinlerimi ve civcivlerimi saldım. Arkadaşlar Hint civcivi var burada. Yani onun soyundan geliyor. Şuradaki bütün civcivleri dövdü. Evre çevirdi. Ya oradan an görünmüyor da görünüşü biraz benziyor. Olabilir yani. Saat koydum, hadi gelin. Gel.
Gel. Gel. Arkadaşlar şurada tepeli güllü paçalı mısırım var. En sevdiğim kuş. Şu asilete bakın be. Asilete bakın be. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hadi hepinizden hepinize sağlık diliyorum. Görüşürüz.